Herkese merhaba arkadaşlar. Efeler Mahallesi'ndeyiz. Köşe konumda üç yüz yirmi metrekare gerçekten lüks bir villanın tanıtımı için geldim. Çok güzel bir villa arkadaşlar. üç yüz yirmi metrekare arsa içerisinde kendine ait garajı var. Gördüğünüz gibi geniş bir garaj alanı var. Burada bir girişimiz var. Garajdan hariç bir, yani araç park yerinden hariç bir girişimiz var. Artı bir de diğer tarafta köşe olmasının avantajı bu arkadaşlar. Köşede de bir tane girişimiz var. Burada bir barbekü yapılmış. Yan tarafında geniş bir havuz alanımız mevcut. Ön tarafında yine bir bahçe alanımız, Hakan'ın gösterdiği yer şimdi gayet şık, güzel bir yer arkadaşlar. Gerçekten çok kullanışlı. Evin içerisi dışarısından daha da güzel. Kesinlikle bu videoyu sonuna kadar izleyin. Satış fiyatımız üç milyon T L. Satış fiyatımız üç milyon T L. üç yüz yirmi metrekare arsa içerisinde çevremizde çokça da villa tanıtmıştık zaten. Gördüğünüz gibi geniş bir havuzumuz var. otuz metrekareden büyük bir havuzumuz var arkadaşlar. Bahçe duvarları taş duvar işçiliğiyle yapılmış. Gayet şık, güzel duruyor. Mesela ben buraya almış olsam bu havuzun üstünü kesinlikle kapattırırım. Giderken o korumayla üzerine bir şey seriliyor. İçerisine bir şey düşmesin diye kesinlikle yaptırmanız lazım. Neden? Köşe konumda olmasından dolayı arkadaşlar daha çok tozlanabilir. Ancak evin dışarısı, içerisi harika. Yani hatta buradan bir Hakan gösterirsen şöyle mükemmel bir görüntüsü var. Burası mutfak kısmı. Gördüğünüz gibi dışarıdan içerisi hiçbir şekilde gözükmüyor arkadaşlar. Şık, güzel bir villa yapmışlar. Gerçekten mükemmel bir villa olmuş. Burası da diğer girişimiz. Burası da diğer girişimiz. Araç park edebileceğimiz çokça alanımız var. Zaten ön tarafımız bildiğiniz gibi cadde ya da şimdi söylüyorum, şimdi öğrendiniz bilmiyorsanız da. Burada da bir girişimiz var arkadaşlar. Her taraftan giriş mevcut. Her tarafta yeşil alan mevcut. üç yüz yirmi metrekare arsa içerisinde çok güzel bir villa izleyeceksiniz. Çok güzel arkadaşlar. Lafı uzatmadan içeriye geçelim. İçeriye bakalım, ardından konuşuruz. Evet arkadaşlar, güzel bir villanın tanıtımını yapacağımızı söylemiştim. Şimdi öncelikle girmeden önce gösterelim. Giriş kapımız parmak izi okuyucu ya da şifreyle giriş çıkış yapabiliyorsunuz. Girdiğimizde güzel bir antremiz var arkadaşlar. Giriş kapısının tam karşısında şık bir vestiyer. Vestiyerin yan tarafında boydan bir ayna yapılmış ve kullanışlı bir hale getirilmiş. İlerlediğimizde de akıllı sistem, yani ana giriş kapısının sol tarafında akıllı sistem kumanda panelimiz var. Şu an telefondan aktif olduğu için buradan göremiyoruz. Yan tarafımızda merdiven altı depo olarak değerlendirilmiş. Onun yanı da lavabo olarak düşünülmüş. Gayet şık bir villa girişi olmuş. Ve Ana giriş kapımızın sol tarafında salon mutfağımız var arkadaşlar. Mükemmel bir salon mutfak. Gerçekten gördüğünüz bütün salon mutfakları unutun. Lüks bir yapı, güzel bir yapı, kullanışlı bir ev. Salonu görüyorsunuz. Komple kullanım salona ait. Burada bir televizyon ünitesi yapılmış. Güvenlik kamerası için kayıt cihazımız ve internet için de modemimiz buraya bırakılmış. Genel bir görünümünü gösterirsek bu şu detaylar çok güzel. Bakın bunu daha önce de söylemiştim. Şunlar gerçekten eve ayrı bir hava katıyor arkadaşlar. Mutfak kısmı da böyle köşeye alınmış, gizlenmiş, çok güzel bir mutfak olmuş, salon olmuş. Gerçekten şık. Burada da üç tane sabit cam bırakılmış. Bu da gün ışığından yararlanabilmek için arkadaşlar. Buradan havuza da aynı zamanda çıkışımız var yine. Köşe olmasının avantajları çok yüksek. İki tarafımızda yol. Buradan havuza da giriş çıkış yapabilirsiniz. Salon metrekaresi, aydınlatmalar. Aydınlatmalar da çok güzel olmuş. Şimdi her şey çok güzel olmuş diyorum. Gerçekten güzel olmuş ama. Bu sefer olmuş ya. Çok güzel bir villa. Mutfak kısmımız arkadaşlar mat beyaz, kulplar siyah, granit siyah, camlar siyah. Yine mutfağı ayıran, salondan ayıran bölmemiz, ahşap bölmemiz de siyah arkadaşlar. Çok da şık bir görüntü olmuş. Buradan şu an Hakan'ın bulunduğu kısmın hemen yan tarafında komple cam kullanılmış. O da gün ışığından mutfağa olabildiğince faydalandırılmaya çalışılmış. Gayet de güzel olmuş. Yemek masası oraya konulabilir istenirse. Çok güzel bir görüntüsü var. Gerçekten mükemmel bir görüntüsü var. Oradan bahçeye yine çıkışımız mevcut. Evde diyecek bir şey bulamıyorum. Gerçekten diyecek bir şey bulamıyorum. Şimdi ledlerin de mesela şuraya da gösterebilirsek Hakan. Ledler konulmuş ama gergi yapılmış önüne. Böylece içerisine toz girmesi de engellenmiş. Böyle daha sağlıklı olmuş. Tabii ki gayet güzel. Elektrik prizleri dokunmatik arkadaşlar. Bu da çok hoş. Gerçekten hoş. Telefonunuzu indireceğiniz aplikasyonla elektrik, su, kapı, panjur her şeyi kontrol edebiliyorsunuz. İki katlı bir ev arkadaşlar burası. Üst katta da üç tane odamız, bir ortak kullanım banyo, lavabomuz var. Geniş bir koridora çıkıyoruz burada. Gerçekten güzel bir koridorumuz var. Bu kapının arkası çatıya çıkan merdivenler. Böyle kapıyla kapatılmış. Çok güzel olmuş. Bak diğer evlerde mesela bunu yapmıyorlar. Şimdi ısı kaybını kışın engelliyorsunuz. Ivır zıvır eşyalarınız varsa buraya koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Gayet kullanışlı. Şimdi yukarıya çıktığımızda hemen karşıda bir odamız var. Dediğim gibi üç tane odamız, bir ortak kullanım banyo, lavabomuzun olduğunu söylemiştim. Burada geniş bir odamız var arkadaşlar. Yine boydan cam kullanılmış.
Gayet şık. Şunlar nasıl yanıyor onlara da bakalım. Bu da gün ışığı. Gayet güzel olmuş. Bu da amber ışığı galiba. O şekilde yanıyor. Kapılar yine arkadaşlar mat beyaz, kulplar siyah, led beyaz ve ortada bir gün ışığı avizemiz var. Onun çaprazında geniş bir banyo lavabomuz mevcut. Gerçekten çok geniş, kullanışlı bir banyo lavabo var. Diyecek bir şey de bulamıyorum artık. Tavan aydınlatması, banyo lavabonun dizaynı, ahşap seçimi gerçekten çok uyumlu. Fayans seçimi çok uyumlu arkadaşlar. Seramik seçimi çok çok uyumlu. Gerçekten güzel yani. Hakkını vermişler. Mesela bu şey de çok güzel. Aynanın arkasına konulan led. Sadece orayı yaktığımızda, hatta yukarıyı kapatalım. Böyle çok daha güzel bir görüntü gösterebiliyor. Onun karşısında da bir odamız daha var arkadaşlar. Bu odada yine kullanışlı güzel bir oda. Bu oda ve diğer odadan ortak kullanım bir balkona açılan kapımız var. Diğer odadan göstereceğim orayı. Yatak başlığı bu şekilde ayarlanmış. Yatak bu şekilde düşünülmüş. Karşıya dolap çok rahatlıkla sığacaktır. Eşya konusunda zorluk çekmeyeceksiniz arkadaşlar. Silikonlu parke kullanılmış. Bu da ayrı bir hava katmış eve. Yine süpürgelikler gri ve siyah yakın bir renk pencerelerle gayet uyumlu. Tavan yüksekliği fark ettiysen diğerlerinden çok yüksek. Değil mi Hakan? Çok aşırı bir yüksek tavan yüksekliği var arkadaşlar. iki metrenin üstünde burası. Ve son olarak da ebeveyn banyolu bir odamız var. Burası geniş bir oda. Ebeveyn banyolu çok geniş güzel bir oda arkadaşlar. Yine aynı şekilde geniş bir de banyo lavabomuz var. Odaların kullanımı gayet iyi. Hoş. Rahat rahat bütün eşyalarınızı sığdırabileceğiniz güzellikte bir oda. Bu çevrede oldukça ev tanıttık size daha önce de. Fiyat farklılıkları tabii ki mevcut. Ancak konumuna, arsasına göre değişebiliyor arkadaşlar. Başta da söylediğim gibi üç yüz yirmi metrekare bir arsa içerisinde çok güzel bir villa. Balkon çok geniş. Yani balkona diyecek laf bulamıyorum şu anda. Buradan havuzumuzu görebiliyorsunuz. Ön tarafta araç park edebileceğimiz alanlarımız var. Zaten Yönder Koleji'nin altındayız. Çok geniş, güzel bir villa. Gayet de başarılı bir villa arkadaşlar. İki tane girişi var. Hem bu yoldan hem de diğer yoldan, bu taraftan girişi var arkadaşlar. Bahçede zaten gezdik, onları da gördünüz. Ön tarafta, arka tarafta da bahçe alanları mevcut. Bence kaçırılmayacak villa. Satış fiyatımız üç milyon T L arkadaşlar. Satış fiyatımız üç milyon T L.
Köşe konumda İmbat Denizi'ne yakın Altınkuma'da maksimum üç dört kilometre mesafede güzel bir villa sahibi olacaksınız. Dediğim gibi üç milyon T L ile alıcısını bekliyor. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Kanalımıza destek için beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz sevinirim. Zaten abone olmuşsunuzdur diye düşünüyorum.